Tilburg'daki bir sonraki sergi, otuz bir Ocak bin dokuz yüz dörtte Kraliyet Şarkı Masası, Souvenir des Montagnards'ın ana salonunda gerçekleşti. Tilburg Kuş Kulübü'nün yarış güvercini ve şarkı kanarya yetiştiricileri bölümleri tarafından düzenlenen bu yarışmaya, süs ve yarış güvercinlerinin yanı sıra hars kanaryaları da katılabiliyordu. Sonuç olarak, Köln'den H. Frisch, Eindhoven'dan P. Raymakers ve Schhertomboskhos'tan H. Heiligers'in jürisi tarafından değerlendirilen iki yüzden fazla şarkıcı kanarya katıldı. O arada değerlendirme herkesin memnuniyetine göre yapılmadı. Jüri tarafından verilen puanlar, o yılın başlarında Groningen Kuş Kulübü, Voormekaar tarafından düzenlenen yarışmada verilen puanlardan önemli ölçüde düşüktü. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Videoyu hazırlayan Tansel Edgü.